Merhaba terazi burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım. Sürpriz haberlere hazırlıklı olun. Sürpriz haberlerle dolu bir hafta başlıyor sizler için terazi. İnsanlara yardım ettin, insanlar için mücadele ettin, yön gösterdin ama hep yalnız kaldın. Ne yapacağını bilemez bir haldesin. Çaresiz hissediyorsun kendini. İşte kalbi boş, yalnız, bekar terazi bayanları, bir mucize olsa da beni bu hayattan çekip çıkaran birisi çıksa evlensem diye düşünebilirsin. Veya işte e, hayatıma bir renk gelsin, birisi bana bir renk versin, beni e, sevecek bir insan çıksın karşıma diye düşünebilirsin. Kısa zamanda bu isteklerin inşallah kabul görecektir. Bir kutlama var, e, bir başarı var. Uzun süredir üzerinde uğraştığınız, didindiğiniz veyahut malum hastalık var, korona. Bundan dolayı tedavi gören, tedavi görmekte olan bir yakınınızın şifa bulması bir mutluluğa, bir kutlamaya sebebiyet verebilir. Sevgili teraziler, terazi bayanları, üretkenliğiniz ortada, oturduğunuz yerden de değerinizi, kıymetinizi e, anlayacaklar ve bunun içinde bir şeyler yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bireysel yalnızlık içinde olanlar, kendilerini yalnız hissedenler, ne yapacağını bilemez bir halde olanlar, sabredin, Allah büyüktür. Ee, bazıları belki hayal kırıklığına uğradı, ihaneti gördü. Bu yüzden büyük bir e, şok içinde. Belki umduğu gibi gitmedi. Belki şu sıralarda büyük e, yalnızlık içinde kaldı, yalnız bırakıldı. Bu yüzden de üzüntü içinde. Evet, e, yolculuklar gündeme gelecek. Beklediğiniz yolcunuz gelebilir, beklediğiniz haber gelebilir kısa zamanda. Bilgelik ve beceri getirecek yeni başlangıçlar var. İş yeriniz açılabilir. İşe girebilirsiniz. Çıkarıldığınız işe yeniden çağrılabilirsiniz. Bazılarınız da şu durumları kendine nasıl diyeyim bir rahatlama dönemi olarak seçmiş olabilir. İşte kısa bir tatile çıkabilir, gezebilir. Kendince bir şeyler yapacak, dinlenmeye ayıracak. Elem keder dolu günler yaşanan, hayal kırıklıkları olmuş olabilir. Büyük bir sıkıntı içine girilmiş olabilir. Beklediğiniz gibi gelmeyebilir haberler. Sizi üzebilir ama kısa zamanda gidecek. İhanete uğradıysanız arkanızı dönüp gideceksiniz. E, terazi, bazı düşüncelerim var. Bunları ortama, ortaya dökmek istiyorsun. E, yenilikler ve değişimler yapmak isteyebilirsin. Evini değiştirebilirsin. İlişkinin gidişatını yeniden gözden geçirmek isteyebilirsin. Her ne şekilde olursa olsun olumlu olarak yansıyacağını söyleyebilirim sana. Değer kapıların açılmış, saygınlığın artıyor inşallah. Allah'ın izniyle güzel ve aydınlık bir sürece gireceksin.
Bir karar vermen gerekiyor. İkilemler var kafanda. İki teklif alabilirsin. İki insan arasında kalabilirsin. Fakat ikisi de eş değerde. Biri biraz daha iyi imkana sahip. Ama verdiğin karar her ne olursa olsun seni olumlu yönlendirecektir. Olumlu gelişmeler içine sokacaktır. Ve senin yaşamış olduğun kaosu, yaşamış olduğun çaresizliği rahatlatacaktır söyleyebilirim. Burada sana düşen iyi değerlendir, iyi düşün, mantığına göre hareket et. Evet, önerilere açık ol, dinle ama sen için neyi hissediyorsa mantığınla hareket et ve e, bu yöne yönel diyeceğim. E, bazılarımızda tartışmalar olabilir, öfke patlamaları olabilir, aşırı halsizlik, yorgunluk olabilir. Sakin olun, sakinliğinizi koruyun. Kendine mi küstün? Artık böyle sosyal hayattan izole oldun, ne yapacağını bilemiyorsun. Elin kolun bomboş, işin yok, işte paran yok vesaire. Kendine mi küstün? E peki küsüp bir kenara oturursan ne elde edebilirsin? Kalk ve mücadeleye devam et sevgili terazi. Evet, biraz finansal sıkıntılar var. Özellikle terazi beyleri eşlerine ve çocuklarına e, yeterli imkanı verememenin sıkıntısı içine girmiş olabilirsiniz. İnşallah kısa zamanda da aydınlığa çıkarsınız. Şu dediğim gibi bağlılıktan kurtul. Yani artık olmuyor, bitiyor, hiçbir şey yok, olmayacak vesaire olumsuzluklardan kurtulman gerekiyor sevgili terazi burcu. Gücü bulacaksın, güçleneceksin, sabrının karşılığını alacağın bir süreç. Aile içinde mutluluk var. Bazılarımızda yeni bebek gelişi var inşallah. <clears throat> Psikolojik yönden çok yorgunluk gözüküyor. Bunun için de ne yap? Duanı et, Allah'a sığın. Allah büyüktür inşallah. Parayla ilgili güzel gelişmeler olacak. Belki bir destek alacaksın, belki bir yardım göreceksin. Belki de bir yere müracaat ettin, bu sana geri dönüş yapacak. Kalbi boşlar, dediğim gibi duygusallık üzerinizde. Sevmek, sevilmek arzusuyla yanıp tutuşuyorsunuz. Biraz sabır diyeceğim. Hilebaz bir insan, bazı terazi burcu kadınları özellikle size yakınmış gibi gözükebilir. Eski eşiniz olabilir, eski erkek arkadaşınız olabilir. Hala şu anda devam eden bir ilişkiniz varsa biraz paracı, e, entrikalarla dolu hayat olan bir insan var. Buna dikkat edin. Bunu fark edip kurtulduğunuz zaman da büyük bir huzura ereceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Kıskanılıyorsun. Kıskançlık yüzünden aşırı böyle nazar, enerji düşüklüğüne uğramış olanlarınız var. İşlerinizle ilgili yeni planlar dönemi. Ne yapabilirim, nasıl olabilir, nereye müracaat edebilirim vesaire. Strateji geliştireceksiniz. Bununla ilgili bir başlangıç var. Evet, düşmanların da var, dostların da var. Düşmanlarını da görmezden gelmen gerekiyor. Ve sıkıntılar olsa da Allah'ın izniyle bolluk bereket seni bulacak sevgili terazi.
Ne olduğunu, ne yapmak istediğini mantıklı olarak düşün. Mantığına göre karar ver ve kendini tanı. Sen ne yapmak istiyorsun? Ne yaparsan daha başarılı olursun. Maneviyatını yüksek tut. Sezgilerine kulak as. İnşallah kısa zamanda her şeyin üstesinden geleceksin. Ee, sen ne kadar güçlü olursan etrafındaki insanlara da o kadar ışığını ve gücünü yansıtacak gibi gözüküyorsun sevgili terazi kardeşim. Umarım her şey hakkında hayırlı olur diyorum. Rabbime emanet ediyorum sizleri. Sevgiyle kalın, huzurlu kalın. Allah'ıma emanet olun. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum.